Merhaba canlar, ben Dilay. Yeni bir G T A Online videosundan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte en son yaptığımız Mobile Operations Center görevlerinin bir e, diğerini çekeceğiz canlar. En son bildiğiniz gibi birinci bölümde iki tanesini çekmiştik. Şimdi bunda da iki tanesini çekeceğiz. Şu anda Ponçiğimle benim e, penthouse'umdayız. Oturarak ilk önce bir e, babayı alacağız çarktan. Sonra da yani ben şimdi babayı alacağız deyip almıyormuşuz. Neyse, bakacağız artık şansımıza.
<laughs>
Ondan sonra da görevlere geçeceğiz. Evet, senin de sözlerini alalım hemen.
E, nasip diyelim Dilay'cığım. Bir bakmışsın ki araba sana çıkmış. Gerçi bana çıkmasına gerek yok. Oradaki arabadan bende var. Ee, merhaba değerli arkadaşlarım, sevgili izleyenler. Ben Alper, tekrar G T A Online videosuyla Dilay'ın konuk oyuncusuyum. Dilay anlattı olayı. Ee, yine bir e, Mobile Operations Center videosu çekeceğiz. Ee, istersen Dilay'cığım zaman kaybetmeden bu e, oturduğumuz yerlerden kalkıp bir kumarhaneyi ziyaret edelim.
Evet.
Ardından çark çevirelim.
Burası benim canlar penthouse'um oluyor. Bir önceki bölümlerden biri.
Ama çok ışıklı mışıklı.
Evet, bilerek böyle, evet, şeyden dolayı, o duvar renginden ötürü.
Bendekisi herhalde böyle değil.
Böyle
Aa, o zaman aslında bendeki de öyledir de ben fark etmiyor olabilirim.
belki de
Bakalım neler varmış. Böyle tuhaf tuhaf şeyler koymuşsun.
böyle, evet, doldurdum çoğunlukla. Burası sinema odası gibi bir yer.
Aa, senin sinema odası evet dediğin gibi şeyden dolayı e, seçtiğin zeminden dolayı benimkinden biraz daha ışıklı. Benimkisi biraz daha loş.
Hı hı.
Biraz daha loş görünüyor.
Aynen.
Vay vay vay, şu duvar fotoğraflarını hatırlamıyorum ama ne açan koydum bunları ya. İyiymiş.
Bunları şey, bir tane hani zamanında bu Agatha'nın görevlerinde double vardı ya. Double şey veriyordu, e, çift veriyordu.
Hı hı.
O zaman onları yapa yapa birlikte biriktirmiştik ya, onunla yapmıştım.
Az az. Bu ne la, köpek kafalı adam şeyi figürü. Tövbe tövbe.
Bakayım.
Nerede buluyorsun kızım böyle ne antin kuntin şeylere bulmuş koymuşsun ya. Şuna bak. Bazazız. Sıfata bak. Bu ne kızım?
Gayet güzel bence.
Ya ne alakası var ya? Ama gerçi tabii zevklerine karışmıyorum. Kafana göre dizayn et. Mekan senin mekanın sonuçta.
Evet, bu da e, park mıydı bunun adı? Bu köpek cinsi. Park mıydı? Pub mıydı?
Pug mı pug mu öyle bir şeydi.
Aynen, pug öyle bir şey.
Direksiyon koymuşsun. Aha. Yine imalı bir meyve.
Çilek.
Çilek değil kız, vişne.
Ah pardon, işte.
Vişne mi kiraz mı öyle bir şey.
<laughs> Kiraz kiraz.
<laughs> Yanlış söyledim.
Ya işte bilmiyorum, vişne veya kiraz her neyse arkadaşlar daha iyi bilir.
Kiraz, kiraz.
Öyle mi?
Kiraz, çilek dedim yanlışlıkla. Kiraz.
Misafir yatak odası iyiymiş.
Evet.
Güzel yapmışsın mekanı.
Evet.
Neyse lafa daldık. İstersen şey yapalım. Yavaştan uzayalım kumarhaneye.
<laughs> Kıyafet odası bu da.
Yanlış yerdeyiz tabii ki.
Ya.
Misafir kıyafet odası.
<clears throat> Aynen. Misafir kıyafet odası. <laughs> Gel gel burada burada.
Nerede la?
<laughs> Gel gel.
Tövbe tövbe. Yeri karıştırdım ben de.
Kazino dedim.
Ben de kazino diyorum. E, evet bir bakalım.
Evet. Burada e, kazino e, podyum arabamız duruyor. Tabii almak bize nasip olmadı. Bana olmadı en azından.
O değil de hala aklıma Orçun'un kazanması geliyor ya.
İşte <clears throat>
Adam bir çevirmeye çat diye aldı ya. Hem de çok güzel bir şey aldı. Öyle antin kuntin bir şey de değil yani.
evet. Aynen. İlk sen çevir hemen. Ya işte dediğim gibi o <laughs> aynen.
İlk ben tabii yine kurban benim.
O ilk başlayanlar da öyle şans olabiliyor.
Ya neden ben ya? Ya keşke Orçun da olaydı da onu ilk kurban süreydik öne.
Değil mi?
Sen yenisin, acemisin, alt devresin falan filan diye.
İlk o çevirsin. <laughs> Sen çevir ilk.
<laughs> Hadi hadi.
İlk önce sen babayı al diye. <laughs> Altta kalanın canı çıksın diye.
Aynen. Ya benim için önemli değil.
Ne gelecek biliyor musun?
Esas sana...
R P gelecek. Aa, para geldi. Oo, güzel.
Oh iyi ki de araba çıkmadı.
elli K. elli K para geldi.
Çünkü bende araba var.
Oo. Olsun, para iyidir ya, boşver. Bakalım bana ne gelecek.
Bir saniye.
Bana R P gelecek.
Evet ben de seni bileyim.
Bak şimdi iyi izle. Bak. Çevir.
Kıyafet gelecek bence.
R P gelecek bak.
Kıyafet. Kıyafet, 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 kıyafet.
R P. Bak ne dedim? Ha bak, vehicle yanındaki.
Vay arkadaş ya. Arabanın ucundan döndü ya.
Gördün? İşte.
Dur bari şu parayı atayım şeye de.
Biliyor.
Ya yanlış yerdeyim. Bir saniye. Money and Services.
Azıcık daha, bir santim daha kaysa araba gelecek daha. Ne güzel onu modifiye ederdik biz seninle.
Aynen.
Ne renk yapardık onu?
Aynen adam.
Hmm. Buna bir e, bu renk güzelmiş sanki.
Siyah yakışır.
Siyah giderdi evet aslında. Ya niye takılıp duruyorum ben?
Gel neyse zaman kaybetmeyelim. Videoyu da fazla uzatmayalım. Aa bir loser arkadaş daha buradan.
Kafasını taşlara vuruyor. Ben nasıl kaybettim bu kadar parayı diye. Beter ol. Kumar oynarsan öyle olur.
Beter ol.
Evinin, çoluğunun, çocuğunun rızkını veriyorlar kumara. Ondan sonra vay ben niye kaybettim?
Aynen.
Kaybedeceksin ulan. Kumarhanenin sahibi kazanır. Oynayan kazanmaz.
Aynen.
Oynayan kazandığını zanneder sadece.
Aynen. Kılı bitmemiş e, tüyü yetimlerin, kılı bitmemiş, aynen kılı bitmemiş yetimlerin paralarını yersen olacağı o.
Evet, social mesajımızı da verdik. Kılı bitmemiş. O da güzel.
<laughs> Öyle değil miydi o söz?
Kılı bitmemiş. O da tüyü bitmemiş lan o.
Kılı tüyü bitmeyen. Her neyse işte ya. Daha çıkmamış kılı tüyü yani.
Hadi hadi oldu Dilay'cığım, tamam hadi görüşürüz.
<laughs>
Video bitti, ben gidiyorum. Alper elli beş left.
Evet canlar, bu videonun da sonuna geldik. <laughs>
Hadi çok konuşma, hadi çabuk.
Log in. E, Half Truck Bully, bunu yapmıştık en son bildiğiniz gibi.
Yaptık. House Track Bully, evet yapıldı.
Bu ne? Ha bu, bu exit e, strategy, strategy olan söyle. Strategy, strategy.
Exit, bakın şimdi dur nasıl gibi bir şey.
Çıkış stratejisi. Söyleyemedim.
Kaçış stratejisi de olabilir.
Aynen. Çıkış kaçış.
Exit strateji. Hard yap.
Hard açıyorum.
Hard hard yap yap.
Hazır mısın? Ya, açıyorum.
Hazırım yavrum. Gönder gönder.
Gönderdim.
Aracı ben kullanırım. Sen şeyle arkadaki teçhizatla yardırırsın.
Evet. Şimdi bu görevde canlar bize bir tane e, arkaya bağlanılabilen silahlı bir anti-aircraft trailer dediğimiz zımbırtıyı verecekler.
Biz seçeceğiz tabii.
Biz seçeceğiz aynen.
Birden fazla biz seçeceğiz.
Bu arabaya bağlayacağız. Night Shark. Bunun adı Night Shark'tı değil mi?
Ben arabaya bineyim hemen. Evet, Night Shark.
Şimdi bunlardan birini seçeceğiz. Ben seçeyim bunu. Hmm, yok bu değil.
Şey mi? Hangisini?
Bu değil. Şu olsun. Bu.
O mu?
Bu ortadaki.
Quad. Tamam olur. Tamam.
Bir dakika, binemedim ben. Tamamdır. Şimdi bununla e, milleti harcayacağım ben anladığınız kadarıyla.
Haydi bakalım. Hadi bakalım avrat. Yardırmaya başlayacaksın. L S I A yani e, arkadaşlar şu anda şehrin e, havaalanına doğru gidiyoruz.
Evet. Evet.
Bir karanlık iş yapacağız. Birkaç kişinin havaalanından polislere yakalanmadan e, kaçmasına yardımcı olacağız.
Evet, onları koruyacağız.
Vesile olacağız.
Biz seninle oynarken ben öbür silahı seçiyordum galiba. Ama bu dörtlüler daha iyi.
Şey mi?
Bence.
Quad daha iyi. Tamam. Nasıl uygun görüyorsan. İstersen sana alalım bu aircraft trailer'ın dörtlüsünden.
Alacaktık bundan zaten bana ya. Aynen. Alacaktık biz bunu.
Lafta kaldı o. Unuttuk gitti.
Evet, indirim bekleyelim demiştik.
Öyle de kaldı.
Neredeler?
Evet, ilk uçağımız arkadaşlar önümüzde şu pırpır kalkacak. Tabii birazdan da
Adama vuracaktım az kalsın ha.
polis teşkilatı da peşimize takılacak. Evet.
Evet geldiler.
üç yıldız olduk bile. Yardır. Evet, güzel. Oha, adamlar birden spawn oldular.
Genelde öyle oluyor bu oyunda.
Evet, ilk uçağımızı kaldırdık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Tamam. O güvende. Diğerine gidelim. O uçar bir şekilde. Yardır sen.
Ama bize saldırıyorlar tabii.
Saldırsın. I shoot you down. Sizi indiririm diyor. Ne demek la, tehdit ediyor bizi bu?
Elinde silah olan kim acaba? Agent on dört. Sana söylüyorum. Şu anda elinde dörtlü taramalısı olan kim acaba?
Ya hayatını biz kurtardık bir yerde ya herifin.
Evet şeydeydi. E, Doomsday Heist senaryosunda.
Evet.
Setup'ında biz kurtarıyoruz onu. O yoksa ölecekti, geberecekti. Deli mi ne? O anca bankanın içinde saklansın dursun zaten. Ki bankanın içinde de görünmüyor hiç.
Meriwether anasını ağlatacaktı. Düdükleyecekti anasını. Hiç şeyi yok. Ondan sonra da yok tehdit ediyor. Galata bak. Ben de araç içinden verebildiğim kadar destek veriyorum sana.
Amma çok polis geldi ya.
Ya çekil önümden.
Ben havadakilere öncelik veriyorum bu arada, onlar füze atıyor diye.
Tabii tabii havadakileri vur vur.
Helikopter geldiği anda. Evet bu helikoptermiş bu arada. Giden. Bunlar geliyor. Tarıyor beni. X ile eğilerek ateş edebiliyor muyum? Edemiyormuş.
Yemiyor değil mi? Yemiyor.
Ama çok sağlığım gitmedi benim ya.
Hadi abicim hadi koş. Koş.
Hadi oğlum hadi. yirmi saat yürüye yürüye polisler geliyor çatır çutur, adam saklanıyor orada, şey yapıyor orada yürüye yürüye. Biraz ilerletir misin buranın? Ha tamam.
Evet, güzel. Tamam, güzel. O da indi.
Bu da gitti.
Tamam, helikopter de kaçtı. Şimdi son arkadaşı gitti gitti, sıkıntı yok.
Bitti galiba. Bir tane daha mı var yoksa?
Var var, şey var. Bir tane daha eleman var. Aa, şuradaki arkadaş bak. Pegasus şey diyor ya. Aa, bu arkadaş.
Ben öne hiç bakamadığımdan. Hadi. Hadi hadi. Hadi. Hah, tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an aksiyonu dibinde yaşıyoruz.
Ben konuşmayı bile unuttum. <laughs>
<laughs> Aynen. Tamam. O arkadaş da uçtu kurtuldu.
Üç tane helikopter. Hadi.
Buradan sonrası için kaç gitsin. O kaçar.
O kaçar da biz kaçabileceğiz mi bakalım.
Artık bizim işimiz bitti.
Sen bas ben... Tamam. Uf.
Evet, tamamdır. Şimdi ara-, aracı teslim etmek kaldı.
Polisine vurayım mı?
Gerek yok. Vurmana gerek yok. Sadece yakınlarımıza engel teşkil edenlere çakarsın. Ya da sana sıkanlar olursa.
Tamam. Sıkmıyorlar. Al sıktı.
Oo, sıkıyor. Çekilin önümden.
O bir keresinde Pacific Standard Job diye şey var ya, heist var ya, hani para çalıyoruz şeyden, Pasifik'ten, bankadan. Onun çıkışında bir keresin...
Sesin gidip geliyor.
Nasıl?
Sesin gidip geliyor. Ne dediğini anlamadım.
Ha. Şimdi nasıl?
Nispeten daha iyi.
Sende de oluyor biraz. Neyse şu anda düz, düzeldi mi?
Yani nispeten iyi, daha iyi.
Ha şey diyordum, bu Pacific Standard e, heist'ı var ya, soygunu evden başlattığımız.
Evet. Hatırladım.
Onda hani sonda parayı alıp kaçıyorsun ya.
Evet.
Orada kaçışta bir tane bir keresinde ben denemek için birisinin şey heist'ına girmiştim.
Evet.
Adamlar şey yapıyordu. Hiç polise vurmuyor, polisler de onlara vurmuyordu. Çok ilginçti. Beş yıldız var ama polisler vurmuyordu. İlginçti o görev.
Aslında düz durduklarında vurur yine. Çünkü beş yıldızdayken affı olmaz polisin. Yani diğer bir yerde dur, ateş etme, polis sana ateş eder yine.
Ama evet evet ama onda kaçarken polis arabası çalmıştı onlar. Biz böyle dümdüz sürüyorduk, polisler bize bir tane mermi sıkmamıştı.
İlginç bir olaydı o.
Onu, onu kurmayla yapanlar var. O e, şeyin yanında bir evi var adamın, tamam mı?
Evet.
Adam bir bug'dan yararlanıp görev içerisinde evinin garajına giriyor. Oradan kurmayı çıkartıyor. Tamam, bitti.
Evet, onu yapanlar da var tabii.
Kurmayı bitti. Bitti zaten, kurmayı aldıktan sonra istedikleri kadar ateş etsinler. İsterse bütün ordu peşine takılsın, hiçbir şey olmaz. Füze yemediğin müddetçe tabii.
Tabii füze yerse yer. Sıkıntı.
Füze yerse sıkıntı. Evet, aynen öyle. Dur ben de gideceğimiz bir araç ayarlayayım şuradan kendime.
Çağırdım ben benimkini.
Mekanik diyeyim. Şey mi? Mobil operasyon merkezinde mi?
Hı hı. Yok, şu anda haritada çağırmam gerekti. Şu arabayı çalsak ya madem ya.
Bir saniye. Yok, çalma gerek yok ya. Birisinin arabasını çalmana gerek yok. Getireyim yine benim e, barajı.
Geldi.
Geldi evet. Seninkisi. Benimki de gelir şimdi birazdan. Ha, burada bir yerde spawn olur. Ha, geldi benimki de. Gel. Gidelim hemen.
Bu sefer arkaya bindim.
Otomatik şey var. E, mitralyöz var arkada.
Evet ama tabii <laughs> sadece arkaya ateş edebiliyorsun bununla. Öne dönmüyor maalesef.
Bir de e, dönmüyor evet. Açısı dar. Bu arada gank atak yemeyelim. Şöyle kaçalım.
Aynen. İçinde biraz bekledim ve başlıyor hemen.
Yaz. Evet.
Şimdi bu sıradaki görev galiba şu A P C ile yüzdüğümüz görev sanırım.
A P C ile. Bir saniye. O olursa ben o zaman kıyafet değiştirmek zorunda kalabilirim. Bir baksana.
Bir saniye bakayım. Bakayım.
Ya da sen de hangimiz dalalım? Ben dalarım ya. Ben dalarım. Sıkıntı yok.
Tamam ara şey biz nasıl yapıyorduk? Ben kalıyordum araçta, koruyordum, sen gidiyordun. Öyle değil miydi?
Aynen aynen. Ben giderim. Öyle öyle. Tamam.
Başlatayım mı?
Bak bakayım. Sen bir bak neymiş diye.
Evet o. O.
O zaman bir bekle.
Offshore Assets.
Bir saniye. Style diyorum buradan hemen. Baştan scuba'mı giyiyorum. Ki Orçun'la çekmeye çalıştığım zaman rezil olmuş videolarımızdan bir tanesi de o görevi içeriyordu.
Hı hı. Bu görev ben seviyorum ya.
Gönder.
Hazır mısın?
Gönder.
Hard yapıyorum.
Gönder. Hard hard.
Evet, bunda e, yine bir e, kargo taşıyacağız.
Gördüğünüz aracı kullanacağız arkadaşlar.
Tabii bizde A P C olacak. Bu A P C hem e, yüzebiliyor, hem karada gidebiliyor, hem de silahları var. Ayrıca bayağı da güçlü bir tank denebilir.
Amfibi.
Biz bakın şimdi canlar, canlar iyi izleyin şimdi, bakın, bakın gök, gökyüzünü şimdi çok iyi izleyin, bakın.
Ve bu araçtan bizim
Bak. Kargo Bob'la getirecekler. Kargo Bob bu arada Duke'u bile taşıyamıyor canlar.
ki
Bakın şimdi iyi izleyin gökyüzünü.
belirtmeliyiz ki bu araçtan bizlerde de var.
Bak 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 bak. Evet, ikimizde de var. Benimkisi bak bak nasıl getiriyor.
Ama sanki biraz götü çıkıyormuş gibi geldi bana. Bak şimdi bırakacak.
Çok
Oh, dünya varmış be. <laughs> Dünya varmış be.
dünya varmış diyerek attı. <laughs> Bunu görünce aklıma şey geliyor. Neyse onu söylemeyeyim ben. Söylemeyeyim, evet. Neyse boşver. Söyleyeceğim şeyi söylemeyeyim. <laughs> Sen ne biçim yürüyorsun öyle?
Arkadaşım insanları merakta koyma. Bir şey söyleyeceksen söyle, söylemeyeceksen sus.
Yok yok. Ee, söyleyecek ay, ya da şey, söylesem şey olacaktı. Ee, bir oyunla alakalı spoiler olacaktı da ondan dolayı söylemeyeyim dedim.
Spoiler mı ne? O zaman boş ver, boş ver. Arkaya mı gireceksin?
Yok, ben öne binmek istiyordum aslında. Bir dakika.
Tamam. Bu aracı niye ters attı bu arada? Hep düz atardı.
Düz işte.
Yok ondan değil. Ee, yolun üzerine doğru düşerdi. Neyse herhalde o şey kaynaklı.
Yok, suya atıyordu hep ya.
Ondan değil. Ee, önü dönük düz. Ee, hedefe doğru.
He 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 he, ters atmış. Ya zaten zar zor taşıdı, gördün. <laughs> Boş ver. <laughs> O demin aslında söyleyeceğim, aklıma gelen şeyi çok söylemeyi istemiştim de şimdi bir oyunla alakalı spoiler, ciddi bir şey şimdi söylemeyeyim arkadaşlar.
Tamam, boş ver.
Oynayacaksa eğer sonra bana <laughs> söverler niye söyledin diye. Çok kilit bir nokta çünkü o söyleyeceğim şey.
Boş ver, boş ver.
Aynen, ondan salladım. Kornası da var.
Tabii. Zortlatıyor hem de. Bıcı bıcı yaparak gidiyoruz.
<laughs> Bıcı bıcı yaparım. <laughs> Dalinle mis gibi kokar.
Dalinle <laughs> kokarım.
Bıcı bıcı yapar.
Kıçımda sağa sola oynata oynata gidiyorum böyle.
Evet.
Ördek gibi.
<laughs> Ördek gibi. Bu arada bunun içinde F P S görüşe geçemiyoruz. Maalesef.
Belirli bir açıya kadar geçiyor sadece.
Hı hı.
Dur kız.
Silahı denedim. Bozuk mu diye.
Bozuksa yenisini mi getirsinler? Sipariş edelim.
Yok, ona göre dışarı çıkıp ben te- şey yapacaktım. Kendi silahlarımla yardıracaktım.
Yardıracağım.
Aynen, hazırlıklıyım. <laughs> Kamera yine aynı şeyi yapıyor.
Oyunu başlatan da herhalde bir şey var.
Evet.
Bug var.
Bilmiyorum ki. Ben burada adamları patlatacağım şimdi. Ponçiğim de inip e, kargoları yakalayacak.
Evet, şöyle yanaşayım ben.
Vurayım mı adamları?
Biraz yanaşayım da. Mesela şu dürzüye çak bir tane. Onun götünü kızarttın.
Çakarım.
Tamam. Sırada şu dürzü var. Şu yanaştığım. İki etti. Bravo. Üç etti.
Şu üç.
Bravo. Orçun bayağı bir kasıyordu burada.
Kasar tabii, sınırsız silahla yardırıyordur o, bilirim. Bize sarıyorlar bu arada, ben göremiyorum.
Aa, helikopter tepede tepede. Pervaneli it horozu.
Burada.
Geberdi. Şu, heh, onları da vursana zahmet diyecektim.
<laughs> Adam nasıl uçtu gördün mü?
Evet. Güzel.
O nasıl ölmedi ya? Saçmalık. Bir tane kaldı orada adam.
Evet. Ben şöyle
Sen şurada bir yerde bırak beni, olmazsa ben buradan gelenleri vururum.
tamam, ben, aa, burada tamam. Bur Hadi ben dalıyorum. Bol şanslar dile bana.
Bol şanslar. Ee, ne denir dalan birisine? İyi dalmalar.
Burası enkaz yerine benziyor. Evet. Bir tanesini buldum.
Evet, bir şey kaza yapmış burada. Oradaki şeyleri topluyorlar.
Evet.
Bizim işimiz gücümüz zaten millete kaybettiği batan geminin mallarını toplamak. <laughs>
Aynen. Nemalanmak yani. Evet. Alacaklarımızı aldım ben tatlım. Şimdi geliyorum. Buradan sonrasında da full kaçış yaparız.
Yalnız ben hafif hafif ileri ileri gidiyorum çaktırma da.
Sıkıntı yok. O dalgalar ileri itiyor seni.
Gidiyorum.
Sorun değil.
Bu kadar mıydı bu ya? Biraz daha uzun sürmüyor muydu? Allah Allah. Ha, drop off'a gitmesi biraz sürecekti.
Biraz daha uzun
Pardon. Tamam tamam. Biz seninle oynarken daha uzun sürüyordu burası diye hatırladım bir anda.
bu çatışma anı mı?
Evet.
Valla üzerimde scuba varken bir sorun olmadı. Direktman nefeslenme problemi de yaşamadım. O yüzden scuba'yı giydim.
Ha, o da doğru gerçi. Doğru, nefeslenme sorunu, haklısın. Hı. Nasıl patlamadı o ya?
Nasıl?
Heh, tamam.
Heh, evet şimdi.
Bu roketlerin de belirli bir menzili var ya. Uzaktakini aşırı gitti ve patlıyor havada.
Evet.
Ondan patlamadı.
Ama bu şey var ya Dilay, e, Çernobog var ya, onun menzili çok fenaymış ya.
Hesaplayıp atmak lazım.
Onun menzili acayip uzunmuş.
Evet.
Ben bugün bir videoda izledim. E, menzil testi yapıyorlar. Neredeyse haritanın yarısını atacak ya. Şimdi biraz abartı o tabii ama bayağı.
Evet, o o öyle. Onun şey Doomsday Heist şeyinde de kullanıyorlar diye onun ben izlemiştim videosunu, öyleydi dediğin gibi. Acayip böyle tak tak çok iyi vuruyor aslında o araç.
Bir de şey vardı herhalde onun ya. Multi-lock, yani e, çoklu kilitlenme özelliği diye bir şey vardı diye hatırlıyorum.
Bombardıman.
E, çoklu kilitlenme. Yani birden fazla aynı fazla hedefe kilitlenebilme özelliği.
Ha, ha tamam tamam.
Onda mıydı? Başka bir araçta mıydı? Birinde vardı öyle multi-lock özelliği. Biraz da dağ tepe tırmanalım. Dağ bayıra çıkalım.
Hı hı.
Bizleri izleyen tüm arkadaşlarımıza buradan selamlarımızı da gönderelim.
Evet canlar. Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir.
Umarım sağlığınız yerindedir. Her şeyden önemlisi.
Aynen, sağlığınız yerindedir. Keyfiniz yerindedir. Ee, evet.
Sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Zaman kötü.
Kolla götü.
Yani e, kullanmamız gereken yerlerimize özen gösterelim.
<laughs>
Oo. Geri geri gidiş yapalım da bari.
Şu dayıya bir tane çaksam ne olur acaba?
Çakma, hiç zorlama Dilay'cığım.
Burası şey değil miydi ya? Şu şey görevlerinde e, evet evet evet.
Frigid Factory işte o yat görevine geldiğimiz yer. Ben niye çıktım araçtan?
Bir tane kamyon kaçırmıştık falan.
<laughs> Bilmiyorum ki.
Hakikaten niye böyle bir şey yaptın? Gerçi öyle böyle çıkacağız ikimiz de.
Canım istedi. Maksat marjinallik o değil mi?
Çok marjinalim diyorsun.
Bütün adamları ben öldürmüşüm. Aa, otuz dört tane.
E, doğal olarak. Bir zahmet öldür, top sende çünkü.
Evet. Ve ikinci görevde biter yağmurlu bir havada.
Evet, yağmur yağıyor dediğin doğru. Bu arada gerçekte de yağmış burada ya. Ben baktım sabah, daha doğrusu öğlen kalktığımda bir baktım ki yerler ıslak. Bayağı yağmış bizim Samsun'da.
Hmm. Bizim burası güneşli.
Samsun'dan izleyen arkadaşlar varsa eğer videoyu e, bileceklerdir.
Tabii benim yüklediğim zamanda olmaz, o ayrı konu da.
Evet.
Malum biz bayağı video çektik ya.
Olabilir. Evet, evet, evet.
Şöyle üstü gölge bir yerde videonun kapanışını yapalım değil mi?
Dediğin gibi. Fark etmez.
Şöyle üstümüz ıslanmasın. Evet canlar, böylelikle e, M O C görevlerinin diğer ikisini daha bitirdik. Toplamda dört tane görevi bitirmiş olduk. Diğer ikisini de artık diğer bölümde çekeceğiz. O zaman diğer bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sen de sözlerini alalım hemen.
Arkadaşlar görevlerimizi burada bitirdik. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.